Allah'ın ona verdiğiyle hayırlar yapacağına, Allah yolunda iyilikler yapacağına, kulluk yapacağına, azgınlık yolunu seçen ve zulüm üzerine zulüm yapan bir kimse Lord, herhalde bu unvan Jacob Rothschild ailesinin herhalde başlarından biri demiş. İşte fakirler cennetin olmadığına bir gün anlarsa dünyayı idare edemeyiz demiş. Zalim adam. Şimdi ona inşallah ki bir cevap vereceğiz. Zira ciddi anlamda bu zulüm, dünyadaki bu kadar zulüm yapanların kesin öleceğini bildiği halde insanları açlığa mahkum ederken yani ölüm yatağında daha açlıktan ölen insana kendi servet <laughs> yani bin sene yaşasa yetecek servetini bir lokmasını vermekten aciz, o kadar mahluk, o kadar insanlıktan çıkmış, o kadar büyük bir pisliğe dönüşmüş tipler yığınla bulmak zor değil bunlardan. Dünyaya tapan, şeytanın peşine takılan her keste bu görülen bir şeydir. Yani dünya sevgisi, mal sevgisi, cimrilik, haset, kıskançlık, zulüm, çıkarı için adam öldürme, katletme, vurma, kesme, biçme, hırsızlık, arsızlık, talan. Bunlar ne kadar adam aldırtırsan, ne kadar çok işte kazanırsan, nasıl kazandığın hiçbir ehemmiyet yok. Kârdasın zannediyor. Beyin yoksunları, şeytan yaverleri kendine ne yaptığını bilmez halde. Mustafa, sen mi geldin?
Ne?
Sen mi geldin? Gelecek mi videoya?
Ne ya?
Kucağıma gelecek mi? Neyse. He? Tamam. Hadi selam ver. Bir selam aleyküm de. Selam aleyküm. Ne yiyorsun? Çikolata. Kim vermiş onu sana? Ona kim vermiş?
Ne?
Ona kim vermiş?
Bana.
Allah. Her şeyi yaratan Allah. Tamam. Her zaman Allah'a dua edelim inşallah. Şükredelim. Neymiş o? O bir tane leke. Tamam.
Şimdi ben video çekeceğim, tamam. Sen de dinleyeceksen dinle. Tamam yani. Aferin. Şimdi bu insanlara söylenecek, işte bir gün fakirler anlarsa cennet olmadan dünyayı idare ederiz. Bir, dünyayı siz idare etmiyorsunuz. Siz kendinizi dahi, nefsinizi, sizdeki canı da idare yetkisine sahip değilsiniz. Bunu dahi görmekten aciz halde Allah'ın verdiği fırsatı kendi idare ettiğini zannediyor. Bir, bu açık zaten. Yani hastalanmak, ölmek, tükürmek, yaşlılık hangisi önüne geçiyorsun? Hastalığın kısmen Allah o da izin verdiği kadar, Allah dilediğini yine bela diyor. Onu istediği kadar milyarları olsun. Örnek veriyorum. Apple'ın başındaki insan dünyaca gıpta edilen mal bakımından, konum bakımından ama bir hastalıkta dünyanın boş olduğunu itirafıyla beraber önüne geçemedi. Bu ya düşünün, o halde dahi yaratılış maksadına gram bir şey anlamadan işte sadece dünyalık zevkleri daha çok yaşamayı insanlara öğütlüyor. Gerçekten insan kör kılındığı zaman çok zelil bir duruma düştüğünü dahi farkına varmıyor. Şimdi bir, bu sözün çarpıklığını her yönüyle çarpık zaten. İki, evet bir yönü doğru. Ne doğru? Cennet yok. Kime yok? İşte tam böyle azgınlara cennet haram. Cennetin zerresi haram. En ufak bir nimet, siz bütün her şeyi, güzellikleri dünyada tükettiniz. Artık sizi payınızı cehennemde başka bir şey kalmadı denilecek. Ve sadece bunun da değil, en ağır, en ağır şekilde bedel ödeyecek kişiler. Zira Allah önünü açtıkça açmasına rağmen bunu ancak zulüm yolunda kullanmak her zulüm için zararını arttırma sebebidir. Yani bu zulümü işte bunu bir kere yaptım. Mesela bu dünyada ne kadar ağır bir yük hesap şey yaparsan yap, en fazla ölüm, sonu ölüm ya da sonu ölene kadar hapis. Bu ölüm biraz daha zor olabilir. Bu biraz farklı olabilir. Farkı buradan değişebilir. Ama nihayetinde ölüm diye bir şey var burada. Ve o noktada ceza bu verilebilir. <laughs> Ama ahirette ölüm yasak Allah'ın emrettiğine kadar. Burada ölümdü yaratan, orada yine dilediği vakit işte o zaman o azabın şiddetli süresi onları mahvedecek. Evet, cennet yok. Onlara yok. Haram.
Ama cehennem tam olarak onlara layık, tam olarak müstehak, tam olarak azgınlıkların karşılığı olarak hazır, önlerinde hazır bulacaklar. Bugün yoğun bir şekilde kendilerine ateist, inkarcı diyenlerin grubundaydık. Birçok saçmalıklarına, yalanlarına, iftiralarına cevaplar verdim. Bunlar hamdolsun gruptan işte atma tehdidiyle bulundu. Kıstım sana uyar olsun diye. Şu anda yoruma kapattı bir süreye. İşte gruptan atmayla tehdit etti. Sebep işte uydurmaların arkasına sığınıyorlar ama esas o yalanları, esas o bozuklukları, iftiraları, çürük beyinleri dağıldıkça artık burada tahammül edemiyorlar. Bir tanesi de demiş işte burada bizi ikna edemiyorsun. İşte MEHDİ olduğunu söylüyorsun. Bu çağda peygamber olmaz, buharlaşır, buharlaştırırlar. Zaten sizin Allah'ın verdiği süre bitmesi demek, siz kahır olduğunuz yerde artık engel olamadığınız bir yıkıma doğru sürükleneceksiniz ki şu anda başladı zaten. Yani şu anda kahroluyorsunuz. İslam'ın yükselişi, Kur'an'ın tekrar hiç olmadığı kadar konuşulması, işte Ayasofya konusu ibadet etme konusu başka bir konu ama kafirlerin, müşriklerin, münafıkların, yoldan sapmışların şiddetle buna öfke duyması bu hasebiyle, yani ben şu anda orada mevcut haliyle ibadet etmem. Ekstradan bir bilgi daha açılır. Orayı bina edenlerin itikadi yönünde Rabbim beni emin kılar ve bir emir verir ayrı. Ama şu anda açık ayetle asla şirk üzere temeli atılan yerde namaza durma, salat ikamet etme, orası Allah'ın evi olmaktan uzaktır. Yani her yer Allah'ındır ama gerçek anlamda Allah'a bütün gönülle yönelmek için yani bir yer müşrik, Allah'a iftira atan, Allah'ın lanetle baktığı bir insanların, Allah'ın cehenneme hazırladığı insanların eliyle bir yer bina edip o binanın içine gidip işte Allah'a ibadet etmek uygun görülen bir şey değil. Yani bunu Rabbimiz bize söylüyor. Çünkü o adam, onlar Allah'ın nefretini kazanan kimselerdir. Allah onların yani yaptıklarını yerle bir eder. Her zaman bu şey olarak böyledir. Yani Firavun'un yaptıklarını, işte keza o azgınları tövbe etmeyip sürdürdüklerine, o inkarlarını, onların yapılarını yerle bir etmiştir ki Allah onlara kinle bakar. Onların yapılarından insanların müvahhid Allah'a ibadetlerini dahi istemez. Şimdi bu haseple, ama diğer yandan milat yönü, işte bugün çok büyük bir kafirlerin öfkelenmesine sebep. Daha nice olaylar var. Mesela bir tanesi de yazmış, işte ülkenin başkanı işte bundan yıllar önce işte en sapkın yol olan Lut kavminin helak olma sebebi o pisliği yıllar önce bunlara hak tanınmalı dedi ki hak getirdiler. Ve şimdi de pislik diyor dedi. Böyle kendince bir itirazda bulunmuş. Artık siz engel olamadığınız yerde kahr ola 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 çürük yolunuzla beraber cehenneme doğru adım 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 sürüklenmekten başkasını yapamayacaksınız. Akıl sahibi, dürüst insanlar derhal Rabbine döner ve hakikati teslim olur ki cehenneme yuvarlanmadan önce. Bu işte bu çağda peygamber olmaz, buharlaştırırlar diyen kişiye de, inkarcıya da işte engel, yorum engellendiği için cevap vermedim. Buradan cevap verdim. Oraya hiç kendileri kendi kendilerine azdırdıkça azdırsınlar. Nihayet dün bir tanesine söylemiştim. Benim kim olduğumu anladığınız yerde kahır ola ola kalbiniz acı içerisinde kanaya kanaya, öfkenizde, kininizde boğula boğula hakkın nasıl üstün geldiğini sadece seyredeceksiniz ve batılın içerisinde çürük dağılırken eğer ona tutunmaya devam ederseniz yıkılmaya mahkum kalacaksınız. Allah tam olarak bu çağda siz o kadar iftira, yalan bir sürü yola şey olacaksınız, koşturacaksınız. Allah bir daha müdahale etmeyecek, öyle mi? İşte Allah hakla batılı böyle açık bir şekilde birbirinden ayırır. Ama iman edenler hala bir şüphe içerisinde izliyorlar. Birçok şeye tanık oluyorlar. Cevapların farklılığı. Yani bu kadar aliminizle beraber ortalama benzer cevaplar vermenizin ötesinde Allah'ın izniyle cevapların Allah tarafından öğretilen hikmette, ilimde, olduğunu dürüst bir şekilde bakanların görmesi uzak değildir. Allah kalpte olanı bilir elbette. Yani iman edenler şu gruplar, inkarcı grupların ve gördüğünüz yerde bir fitneyi Allah'ın size verdiği hikmetle, ilimle başını ezmezseniz altından ezileceğiniz bir fitne sel olup üzerinize kakılacaktır, kalkacaktır. Bunu hafife almayın. Evlatlarınızın bugün ilimde, imanda bir sürü daha oturmamış insanların onların safına geçip size karşı mücadele etmesini istemiyorsanız o gruplara iman, kendilerine iman verirler. Bilhassa girsinler ve cevapları en güzel şekilde versinler. Yani siz şey olmadığı sürece, size gerçek anlamda bir savaş kılıç çekilmediği sürece, hikmetle gelindiği sürece siz hikmetle, ilimle, cevapla gidin. Ki böylesi çok o bozuk yolların dağılıp dürüst insanların hani bir şeyden, yanlışlardan etkilenerek saf değiştirmemesi için önemli. Yani ilim bizim nankörlere veren ne yaptığını bilmez, az ilimde mahrum, gerçekten mahrum, batının ortasında şeytanın onları aldattığı yalandan başka elinde bir şey olmayan insanlara verecek cevabımız mı yok? Hamdolsun ki zaten gerçek anlamda hakla üzerlerine gittiğimizde onların o çürük batıl kafalar nasıl dağıldığını tanık oldukça oluyoruz. Bu yüzden de inkarcıları bu haline sakın sakın şey yapmayın. Öylece bırakmayın. İşte bir tanesi de bununla yavaş yavaş kapatalım. İşte bu işte Kur'an'dan şey yapmış. Yani bu kadar evreni yaratmış, bu kadar kara delikler, bu kadar yıldızlar, bu kadar şu, bu kadar bu, böyle güzelce listelemiş. Ve yarattı ve dedi ki işte sana helal kıldığımız işte amcalarından, teyzelerinden, dayılarından, halalarının, kızlarının seninle beraber hicret eden işte ayetini okumuş, Ahzab suresindeki ayeti. Bunu da inkar sebebi yapmış. Bile bilmez insan. <laughs> Allah zaten bizi bu dünyayı, evreni, güneşi, ayı, yıldızları kontrol edelim diye yaratmamış ki. Biz sadece bu sürede ebedi de değiliz. Bizim hayatımız kısa. İmtihan için buradayız. İmtihanın gereklilikleri önemli. Yani bir bal arasını Allah yarattı. Tutup evrene örnek veriyorum tanıtsın.
Evrende gitsin, başka şeyler yapsın. Bal, ona bal yapmayı öğretmesin. Böyle saçmalık olabilir mi? Bir de demiş işte bu işte savaşta esir aldıklarınız size ganimettir, cariyedir diye iftira atmış. Akılsızca, ahlaksızca. Hayır. Savaşta fidye karşılığı ya da özgürce serbest bıraktın, yani karşılıksız. Bu da iman edenlere bu yolu açılmasıdır. Yani savaşta bu ne kadar ahlaklı güzel bir yoldur. Subhanallah.